Bas. Geri kapat, geri aç. Aç şimdi. Hı, yürü. Allah'ını seversen gülme ya. Komik bir şey yok ki bunda yani. Gaz versene. Kızım şuna gaz versene ya. Kalkarken gaz vereceksin ya.
Hazırlıyorum.
Vallahi veriyorum.
Ya bırak şunu da bir çalıştır.
Bak veriyorum.
Beni sinir etme şimdi ya.
Ama mahsus.
Allah Allah. 3 seferdir aynı boku yiyorsun ya. Böyle olmaz ki ama böyle. Debriyajdan kaldırırken yavaş yavaş da gaza basacaksın. Yap şunu.
Korkum yapamayacağım.
Allah Allah.
Tamam müdür ya, yeter tamam.
Enteresan bir şey ya.
Kızdırma beni, normalde veriyordum.
Ve fevri davranmasana.
Allah Allah.
Gaz ver biraz. Kızım şuna gaz versene Allah'ını seversen ya.
Vallahi veriyorum. Kur'an çarpsın veriyorum ya.
Yapma şunu ya. Önce bir boşal arabayı. Bir ölüm vitesle çalışır mı?
Tamam o zaman. <laughs>
Maskara gibi.
Allah Allah. Ya böyle alay edeceksin bırakalım.
Ama yetmiyorum.
Ben çabuk sinirleniyorum ya.
Kızıyorum ben de sana ya. Allah'ım bu sefer vereyim.
Allah belanı vermesin ya. Yani bunu bu kadar yapmanın bir mantığı yok ya.
Baba.
Hayret bir şeysin ya.
Abla desin ki.
<clears throat> Korna yavaş, çocuklar dolu ya.
Çocuklara korna çal.
Yavaş çek ayağını, gazdan çek ayağını. Gazdan çek ayağını.
Tamam çektim, sakin ol.
Bas şu kornaya. Kızım taşların üstünden gidiyorsun.
Taşlar.
Ya şuradan gideceğim.
Sola git. Lanet olsun. Niye taşların üzerine gidiyorsun ya?
Taşların oradan geçecektim.
Sebebi neydi ki? Sola dön şuradan. Ya kornaya bas amına kodumun adamı git de ki.
Amca dur.
Amca bir çekil.
Ya ben onun için diyorum sana şu sitelerin ev yerlerinden uzak dur. Durmaya kalkmayı bilmiyor. Adam önüne atlasa panik yapsa vurup ezip gideceksin. Gaza basacaksın. Allah Allah. Sağa dön şuradan.
Panik yok, panik yok.
Yavaşça. Yavaşça çeker. Tam sağ, tam sağ, tam sağ yap, tam sağ yap.
Sağına soluna bak.
Uçtun adamın anasını siktin, avradını siktin daha. Karşıdan gelen adamın.
Abla dur dur arabayı. Korkuyorum.
Böyle mi dönülür ya? Direksiyondan ne korkuyor? Çevirsene şu zıkkımı ya. Allah Allah.
Ya anne, ben korkuyorum.
Döneyim mi?
Ama kızım biraz pratik yap ya. Direkt git, direkt, direkt.
Abla korna çaldı şimdiden gidelim.
Ya yerleşim yerlerinde senin araba sürmen doğru değil. Sana ehliyet verenin Allah belasını versin ya. Allah Allah.
Direkt mi gideyim?
Beni dinlemiyorsun ki. Sağa dön. Nerede kızım senin cennet Serhat?
Baba sağa dönsün, az ileride ineceğim ben.
Canını kurtar yavrum. Yavaş yavaş. Dönerken bak içten dönüyorsun kızım, tamam mı? Gazdan ayağını çek. Panikleyip de gaza basma ben frene bas deyince. Korkuyorum yavrum ya. Bir şey açar başımıza diye. Tamam çok güzel, devam et öyle.
İyi bu iyi.
Kornaya bas. Milleti uyar. Bas bir daha, bas bir daha, bas. Amına koyayım, arabadan da korkmuyorum.
Çekil şuradan. Ben sürüyorum ya canımdan vazgeçiyor.
He Ayşe, şu mavi arabanın orada ben ineyim.
Biliyorum tamam sus.
Evet canım.
Az sola git kızım. Arabaya sürteceksin neredeyse. Dur şöyle kızım. Dur. Hı, aferin dur. Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi.